Merhaba arkadaşlar. 3B Eğitim Kurumlarından İrfan Özdemir, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bir başka derste yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, biz geçen haftaki derslerimizde <clears throat> fiilde çatı ve cümle türleri konusunu işlemiştik. Fiilde çatı konusunu işlemiştik. İnşallah bugünkü dersimizde fiilde çatı konusuyla ilgili ve daha önce de işlediğimiz zarf konusuyla ilgili biraz pratik yapacağız. Test çözeceğiz, soru çözeceğiz ve bu konuların daha da iyi anlaşılmasını sağlamaya çalışacağız. İlk olarak evet, eylemde çatı konusuyla ilgili arkadaşlar biraz test çözeceğiz. Bir sonraki dersimizde de zarf konusuyla ilgili sizlerle test çözeceğiz. Evet, çatı konusu arkadaşlar hatırlayalım. <clears throat> Eylemde çatı konusu 3 ögeyle ilişkili irtibatlı bir konuydu. Neydi onlar? Özne, nesne, yüklem. Bir cümlede işi yapan, eylemi gerçekleştiren ögeye özne, işten etkilenen, neyi, kimi sorusuna cevap veren ögeye nesne, iş, oluş, durum bildiren ve bir cümlede bir olayı bir hükme bağlayan, bir sonuca bağlayan ögeye de biz ne diyorduk? Yüklem diyorduk. Tabii fiilde çatı olunca bizim konumuz yüklemin mutlaka ne olması gerekiyor arkadaşlar? Fiil olması gerekiyor. Yani yüklemi isim olan bir cümlede çatı özelliği aranmaz. Peki biz çatı konusunu kaç başlıkta ele almıştık? İki başlıkta ele almıştık. Bir, özne yüklem ilişkisine göre çatı. İki, nesne yüklem ilişkisine göre çatı. Veya öznesine göre çatı, nesnesine göre çatı olarak da değerlendirebiliriz. Peki özne yüklem ilişkisi denildiğinde akla ne gelecek? Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Gerçek veya gizli özne varsa, cümlede özne işi yapıyorsa etken, sözde özne söz konusuysa, yani işi yapan, eylemi gerçekleştiren belli değilse ancak işten etkilenen unsur belli ise buna da biz edilgen çatılı fiil diyorduk. Dönüşlü de arkadaşlar özne hem işi yapar hem de yapılan işten etkilenir. L ve N ile yapılıyor dönüş çatılı fiiller. Hakeza edilgen çatılı fiiller de L ve N sesiyle yapılıyordu. İşteş çatılı fiillerde Ş sesi vardı. İş, iş, uş, üş. Arkadaşlar özne birden fazla varlıktan oluşuyordu. Bir işi karşılıklı veya beraber yapma anlamı vardı. Evet, uçuşmak, bekleşmek, koşuşmak gibi, gülüşmek gibi. Leş, laş eki de arkadaşlar ş'nin anlam ve görevini üstlenerek işteşlik bildiren bir ek olarak karşımıza çıkıyordu. Sonra nesnesine göre çatıda yine dört başlık vardı. Geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen.
Nesne alıyorsa, fiilin başına onu geliyorsa geçişli. Nesne almıyorsa, fiilin başına onu gelmiyorsa geçişsiz. Geçişsiz bir fiil tr'dır ekleri yardımıyla geçişli hale getiriliyorsa oldurgan. Mesela arkadaşlar güldü, onu güldürdü. Güldü, onu güldürdü. Ağladı, onu ağlattı. Pişti, onu pişirdi gibi. Ettirgen çatılı fiillerde ise arkadaşlar zaten nesnesi olan bir fiile tr'dır ekleri getiriliyor ve nesnenin geçişlilik derecesi arttırılarak iş başkasına yaptırılıyor idi. Son olarak bir not yazmıştık. İşte ne demiştik arkadaşlar? Yüklemi isim olan cümlelerde, yani isim cümlelerinde çatı aranmaz demiştik. Evet, şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tır tir eki eyleme kesinlik anlamı katmıştır diye bir soru var arkadaşlar. Bu soru daha çok ek eylemle irtibatlı bir soru aslında. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu saate kadar çoktan eve gitmiştir. Buradaki tır tir cümleye gördüğünüz gibi ihtimal anlamı katmış. Bu yağmurdan sonra bizim köyü sel basmıştır. İhtimal anlamı katmış. Bu konu bir daha açılmamak üzere kapanmıştır dediğimizde gördüğünüz gibi tır tir cümleye nasıl bir anlam katmış? Kesinlik anlamı katmış. Hastalığına bünyesinin zayıf olması yol açmıştır ihtimal. Her şeyin ortaya çıkmasından sonra o da pişman olmuştur ihtimal. Gördüğünüz gibi C şıkkında dır dir ne yapmış? Tır tir cümleye kesinlik anlamı katmış. Evet, şimdi ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi nesne yüklem açısından diğerlerinden farklıdır? İşi sağlama almak açısından cümlenin tümünü okumak ve burada nesne olup olmadığını veya gizli bir nesne olup olmayacağına karar vermek için ne yapmak lazım? Tümcenin tümünü okumak lazım arkadaşlar. Nesne yüklem açısından biz geçişli geçişsiz oldurgan ettirgen olarak değerlendiriyoruz. Ama bu tip sorularda genellikle sadece geçişli ve geçişsiz olup olmadığına bakmakta fayda var arkadaşlar. Oldurgan ve ettirgen çatılı fiillerle ilgili sorularda ayrıyeten oldurganlık ve ettirgenlik isteniyorsa bu mutlaka ne yapılır? Belirtilir, vurgulanır. Üst kattaki balkonlu odada yatardı. Yatardı yüklem. Kim? O. Neyi yatardı? Kimi yatardı? Başına onu getirelim. Onu yatardı olmuyor. Gördüğünüz gibi bu fiil geçişsiz bir fiildir. Geçişsiz çatılı bir fiildir arkadaşlar.
Kitaplarını güzelce raflara dizdi. Dizdi yüklem. Dizen kim o? Neyi dizdi? Kitaplarını. Bu bir belirtili nesnedir. Bakın başına da onun sözcüğünü getirebiliyoruz. O halde bu fiil geçişli çatılı bir fiildir. Bebek annesinin kucağında uyuyordu. Uyuyordu yüklem. Kim? Bebek, özne. Neyi uyuyordu? Kimi uyuyordu? Arkadaşlar cevap yok. Bu da geçişsiz çatılı. 10 yaşına kadar Malatya'da kalmış. Kalmış yüklem. Kim kalmış? O. Neyi kalmış? Kimi kalmış? Cevap yok. Geçişsiz çatılı. Gün batana değin kan ter içinde koştu. Kan ter içinde koştu. Evet. Kim? O. Neyi koştu? Kimi koştu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi cevap yok. Geçişsiz. O zaman arkadaşlar ne oldu cevabımız? Bursa oldu. Evet. A, C, D, E şıklarında nesne olmadığı için, fiillerin başına onu sözcüğünü getiremediğimiz için bu fiillere geçişsiz çatılı fiil diyoruz. Ama B şıkkında nesne olduğu için arkadaşlar bu fiil, bu cümle geçişli çatılı bir cümledir. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde çatı özelliği aranabilir? Arkadaşlar, çatı özelliği aranabilmesi için cümlenin yükleminin eylem olması gerekiyor. Fiil olması gerekiyor. İsim cümlesinde çatı aranmaz. Okuduğum her kitap benim için yeni bir ufuktu. Evet. Yeni bir ufuktu yüklem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklem bir sıfat tamlamasından oluşmuş. O halde bu cümlede çatı özelliği aranmaz. Onun ölümü koca bir çınarın devrilişi gibiydi. Evet. Koca bir çınarın devrilişi gibiydi yüklem. Ne? Onun ölümü, özne. Arkadaşlar koca bir çınarın devrilişi gibiydi ifadesi bir edat öbeği görüyorsunuz. Bu da bir yani isim soylu bir cümle, isim soylu bir kelime. Edatlar biliyorsunuz, sıfatlar, zarflar, zamirler, bunlar isim soylu sözcüklerdir arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne olmuş arkadaşlar? Yüklem isim soylu bir söz öbeği olduğu için bu cümlede de çatı özelliği aranmaz. Şehrin yeni çehresiydi sanki bu sokak. Kurallı hale getirelim. Sanki bu sokak şehrin yeni çehresiydi. Şehrin yeni çehresiydi yüklem. Şehrin çehresi bir belirtili ad tamlamasıdır. Bu da bir isim cümlesidir. Çatı özelliği aranmaz. Bunca çırpınışım beni anlaman içindir. Beni anlaman içindir yüklem. Ne? Bunca çırpınışım özne. Beni anlaman içindir ifadesi bir edat öbeğidir yine. Yine isim soylu bir unsurdur. Çatı özelliği aranmaz. Her zamanki gibi sen sebep oldun bu üzüntüye. Evet, kurallı hale getirelim. Her zamanki gibi bu üzüntüye sen sebep oldun. Arkadaşlar sebep olmak bir yüklemdir. Ve burada sebep olmak bir fiildir, bir eylemdir.
Evet, yüklem fiilden oluşmuştur. Onun için E şıkkında çatı özelliği aranır ama diğer şıklarda çatı özelliği aranmaz. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir fiildir diyor. Yüklem geçişli bir fiildir diyor. Arkadaşlar, yüklemin geçişli olabilmesi için nesne alması lazım. Yüklemin başına onu sözcüğünü getirmemiz lazım. Şimdi bakalım, çalışmalar bitinceye kadar evlerinde sular akmadı. Akmadı yüklem. Şimdi burada çok önemli bir detaya dikkat etmek lazım. Arkadaşlar, ne sorusu sadece nesneyi bulduran bir soru değildir. Ne sorusu özneyi de buldurur. Yükleme sorduğumuz ilk ne sorusunun cevabı öznedir. Mesela burada çalışmalar bitinceye kadar evlerinde sular akmadı. Akmadı yüklem. Ne akmadı? Sular. Buradaki su ne sorusuna cevap vermiştir ama bir öznedir. Onu akmadı olmaz zaten. Bu cümlenin başına onu sözcüğünü getiremiyoruz. O halde bu geçişsiz çatılı bir fiildir. Hakim büyük bir dikkatle suçlamaları dinledi. Dinledi yüklem, kim dinledi? Hakim özne. Neyi dinledi? Suçlamaları. Başına onu getirelim. Onu dinledi oluyor bakın. Bu da ne oldu arkadaşlar? Geçişli çatılı bir fiil oldu. Şimdi biri geçişli biri geçişsiz oldu. O zaman şıklara devam edeceğiz. Ufak tefek hediyeler almak için alışverişe çıkmış. Çıkmış yüklem. Başına onu getirelim. Onu çıkmış olmaz. Geçişsiz çatılı bir fiil. Cevap ortaya çıktı aslında. A ile C'ye geçişsiz dediğimize göre bu sorunun cevabı nedir arkadaşlar? Bursa'dır. Sınavda mesela kesin olarak A ile C'ye siz geçişsiz dediyseniz diğer şıkları okumadan B şıkkını zaman kazanmak açısından ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz. Konuşmalarında üçüncü bir şahıstan bahsetti. Bahsetti. Onu bahsetti olmaz bakın geçişsiz. Haftalardır beklediğimiz oyun nihayet gelmişti. Gelmişti yüklem. Arkadaşlar gelen ne burada? Oyun. Oyun öznedir. Evet, onu gelmişti olmaz. Bu da geçişsiz çatılı bir fiildir. Ve cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Evet. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi ettirgen çatılıdır? Ettirgen çatılı. Şimdi oldurganla ettirgenin farkı neydi? Oldurganda arkadaşlar özne, fiil tr'dir ekleri yardımıyla geçişsiz bir fiil geçişli hale getirilir. Geçişsiz bir fiil geçişli hale getirilir. Hangi ekler yardımıyla? TR'dir. Ettirgen çatılı fiillerde zaten geçişli olan bir fiilin geçişlilik derecesi arttırılır. Ve arkadaşlar iş bir başkasına yaptırılır. Bakın bu çok önemli.
Bakalım şimdi işin başkasına yaptırılma anlamı nerede var? Kavgadan kaçan çocuk bakkala sığındı. Şimdi bir kere burada hiç TR'dir eki yok. Biz bunu direkt eleyebiliriz. Ettirgen veya oldurgan olabilmesi için yüklemde TR'dir eki gerekiyor. Sıkıcı konuşmasıyla salondaki herkesi uyuttu. Arkadaşlar uyuttuğunun kökü ne? Uyu. Onu uyudu olmaz ama onu uyuttu olur. O halde bu fiil geçişsizken geçişli hale geldiği için bu fiil oldurgan çatılı bir fiildir. Bakın nasıl yaptığına lütfen dikkat edin. Kelimenin kökünü buldum. Uyuttuğunun kökü ne? Uyu. Başına onu getir. Onu uyu olmuyor. Ama onu uyut olduğu için, yani fiil geçişsizken geçişli hale geldiği için bu oldurgan çatılı bir fiildir. Onu ağladı olmaz, onu ağlattı. Onu pişti olmaz, onu pişirdi. Bakın bütün bu örnekler oldurgan çatılı fiildir. Eşyalar önce ablasının evine, sonra buraya taşındı. Taşındı. Burada TR'dir eki olmadığı için oldurganlık, ettirgenlik aramayız. Sabah akşam söylenerek herkesi bıktırdı. Aynı mantık. Bıktırdığının kökü ne? Bık. Başına onu getir. Onu bık olmaz. Ama onu bıktır oluyor arkadaşlar. Tır tir ne yaptı? Geçişsiz olan bir fiili geçişli hale getirdi. O halde biz bu fiile oldurgan çatılı fiil diyebilir miyiz? Evet. Cevap ortaya çıktı zaten arkadaşlar. 1 ve 3'te TR'dir yok. Onları eledik. 2 ve 4'te oldurgan çatılı fiil var. O zaman cevabımız Edirne. Bakalım tahtadaki örnekleri defterimize yazdırdı. Bakın arkadaşlar, yazdırdığının kökü ne? Yaz. Bakın onu yazdı oluyor. Bu fiil zaten, bu fiilin kökü zaten nesne alabilen bir fiil. Onu yazdı, onu yazdırdı. Arkadaşlar yazdırmak bir işi başkasına yaptırmak anlamındadır. Kökü nesne alıyor. Dır eki gelince nesnenin derecesi arttırılıp iş başkasına yaptırıldığı için bu nedir arkadaşlar? Ettirgen çatılı bir fiildir. Şimdi çizdirdi. Çizdirdi ifadesine bakalım. Veya taşıttı. Bakın arkadaşlar. Çizdirdiğinin kökü çizmektir. Onu çizmek oluyor. Onu çizdirmek de oluyor. Taşıttı. Kök taşımaktır. Onu taşımak da oluyor. Onu taşıtmak da oluyor arkadaşlar. Ne oldu? İş başkasına yaptırıldı bakın. Ve zaten nesnesi olan bir fiilin derecesi arttırıldı. Onu çiz, onu çizdir, onu taşı, onu taşıt. Oldurganla ettirgen arasındaki fark bu kadar bariz arkadaşlar. Cevap nedir? Edirne'dir. Evet, güzel. Devam ediyoruz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi geçişli bir eylem değildir diyor. Evet, bununla ilgili çok soru çözdük bence. Bunu geçelim. 7. soruya gelelim ya da geçmeyelim, hemen hızlıca çözelim. Çok kızdığı için asistanını affetmedi. Kimi affetmedi? Asistanını, onu. Bakın bu nesne aldığı için geçişli. Bütün gece deliksiz uyumuşum. Onu uyumuşum olmaz arkadaşlar. Evet, bu fiilin başına onu sözcüğü getiremiyoruz. O halde geçişsiz çatılı bir fiildir. Çocukluğundan beri her zaman onu korur. Korur yüklem. Kimi korur? Onu. Arkadaşlar geçişli. Sen sormayınca ben de söylemedim. Söylemedim. Neyi söylemedim? Sen sormayınca ben de söylemedim. Onu, söyleyeceğimi, diyeceğimi. Aslında burada görünürde bir nesne yok ama biz buraya ne yapabiliyoruz? Mantıken bir nesne uydurabiliyoruz veya bu yüklemle irtibatlı bir nesne uydurabiliyoruz. Dolayısıyla bir cümle hiç nesne almasa bile neyi kimi sorusuna cevap veriyorsa arkadaşlar geçişli çatılı bir fiildir. Yani sabaha kadar okudum ifadesinde. Okudum yüklem. Neyi okudum? Kitap okudum, gazete okudum, işte Kur'an okudum diyebiliyoruz. Biz mantıken bir nesne uydurabiliyoruz. Dolayısıyla bu da geçişli arkadaşlar. Yaşlı adam bugün de aç kaldık diyordu. Diyordu yüklem, kim diyordu? Yaşlı adam ne diyordu? Bugün de aç kaldık. Nesne. Bakın başına onu getirin, onu diyordu. Bu da geçişli çatılı bir fiil olduğu için cevap Bursa oldu. Evet arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Özne yüklem ilişkisinde neye bakıyoruz? Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Sınavda başarılı olmayınca çok üzüldü. Üzüldü yüklem, üzülen kim? O. Şimdi buna gerçek özne veya gizli özne varsa etken diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Üzmekten üzülmek. Bakın L sesi var. Bir de üzülen kim? O. İşi yapan o, işten etkilenen o olduğu için üzüldü, dönüşlü çatılı bir fiildir. Etken değildir. Etken çatılı fiillerde L ve N sesi olmaz. Özne sadece işi yapar. Ama dönüşlü çatılı fiillerde L ve N sesi olur. Özne hem işi yapar hem yapılan işten etkilenir. Cuma günü törende İstiklal Marşı okundu. Okundu yüklem. Şimdi bakın burayı çok iyi takip edelim. Ne okundu? Okunan ne? İstiklal Marşı. Peki kim okumuş İstiklal Marşı'nı? Yani işi yapan, eylemi gerçekleştiren kim? Bilmiyoruz. O halde İstiklal Marşı ifadesi burada sözde öznedir arkadaşlar. Bu cümlede işi yapan, eylemi gerçekleştiren belli değildir. O halde bu cümle edilgen çatılı bir fiildir.
Etken işi yapan belli, edilgen işi yapan belli değil. Camı sildi. Kim? O. Etken. Ama cam silindi. Ne silindi? Cam. Kim sildi belli değil. Edilgen. Bankayı soymuş. Kim? O. Etken. Banka soyulmuş. Edilgen. Değil mi? Dersimizde bunu anlatmıştık. Başvuran adayların isimleri listeye yazıldı. Yazıldı yüklem. Şimdi dönüşlüde de LVN sesi var. Edilgende de LVN sesi var. Ama edilgende tekrar tekrar söylüyorum, işin kim tarafından yapıldığı belli değildir. Sözde özne vardır. Eylemi gerçekleştiren bilinmemektedir. Bakın, başvuran adayların isimleri listeye yazıldı. Ne yazılmış? Başvuran adayların isimleri. Kim yazmış? Eylemi gerçekleştiren kim? Belli değil. O halde bu da bir sözde öznedir. Bütün duvarlar sözde özne olduğuna göre bu da edilgen çatılı bir fiildir. Bütün duvarlar açık yeşile boyandı. Boyandı yüklem. Ne boyanmış? Bütün duvarlar boyanmış. Kim boyamış? Belli değil. Bu da bir sözde öznedir. Bu da edilgen çatılıdır. Şikayet olunca başka bir ile tayin edildi. Tayin edildi yüklem. Kim tayin edildi? O. Kim tarafından tayin edildi? Yani o işi yapan mıdır? Yoksa yapılan işten etkilenen midir? Etkilenendir arkadaşlar. Çünkü onu tayin eden bilinmemektedir. Asıl işi, eylemi gerçekleştiren bilinmemektedir. Buradaki o da bir nedir arkadaşlar? Sözde öznedir. Yani o da edilgen çatılıdır arkadaşlar. Cevap Adana oldu. Evet. Gördüğünüz gibi edilgen çatılı fiillerde işin kim tarafından yapıldığı bilinmiyor arkadaşlar. Evet. Bununla ilgili çok soru çözdük. Yüklemi geçişli bir eylem diyor. Şu 9'u ve 10'u da çözüp dersi bitireceğim. Sözde özne vardır. Böyle küçük şeyler için sorun çıkarılmaz. Çıkarılmaz. Ne çıkarılmaz? Sorun. Kim tarafından belli değil. Bu sözde özne arkadaşlar. Doğruyu söyleseydin başına bunlar gelmezdi. Ne gelmezdi? Bunlar. Bu gerçek özne. Arkadaşının yanında kala kala ona benzemişsin. Kim? Sen. Gerçek özne. Yaz tatillerinde memleketime gitmeyi özledim. Kim? Ben. Gerçek özne. Yani gizli özne. Hesabını iyi yapmazsan yarı yolda kalırsın. Kim? Sen. Gizli özne.
Bakın arkadaşlar, B, C, D, E şıklarının hepsinde gerçek veya gizli özne var. Ama A şıkkında böyle küçük şeyler için sorun çıkarılmaz derken arkadaşlar, sorun çıkarılmaz derken buradaki sorun sözcüğü sözde öznedir. Çünkü kim tarafından çıkarılmaz bilinmemektedir. Cevap Adana'dır. Son sorumuzu çözüyoruz ve arkadaşlar dersimizi bitiriyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi edilgen bir eylemdir? Edilgen eylem olması için arkadaşlar ne yapması lazım? Sözde özne alması lazım. İşin kim tarafından yapıldığının belli olmaması lazım. Birdenbire uyanmış o derin uykusundan. Kurallı hale getiriyoruz. O derin uykusundan birdenbire uyanmış kim? O. İşi yapan belli. Değil mi? Gerçek veya gizli özne var. Etken. Sapsarı bir kokuyla baka kaldı nefessiz. Baka kaldı yüklem. Kim sapsarı bir kokuyla baka kaldı? O. Yine bir gizli özne var. İşi yapan belli. Bu da etken çatılı bir fiildir. Orada bir gece yarısı bir hasta çocuk sayıklar. Sayıklar yüklem. Kim? Bir hasta çocuk. İşi yapan kim? Bir hasta çocuk. O halde bu da etken çatılı bir fiil. İçirir anası bağrı yanmış çocuğa ilacını. Evet, anası bağrı yanmış çocuğa ilacını içirir. Kim içirir? Anası. İşi yapan, eylemi gerçekleştiren kim? Anası. Bu da etken çatılı bir fiil. Çalıştığı her iş yerinde hakkı yenmiş zavallının. Evet arkadaşlar. Hakkı yenmiş. Özür diliyorum. Yenmiş yüklem. Şimdi ne yenmiş? Hakkı yenmiş. Peki bu hakkı kim yemiş? Belli değil. İşi yapan, eylemi gerçekleştiren belli değil arkadaşlar. O halde bu hakkı ifadesi bir sözde öznedir. Dolayısıyla bu fiil de nedir arkadaşlar? Edilgen çatılıdır. Evet, edilgen sözde özne varsa bir cümlede o cümle edilgen çatılıdır. Gerçek veya gizli özne varsa, L ve N sesi yoksa etken çatılıdır. Gerçek ve gizli özne var. Aynı zamanda L ve N sesi var. Fakat özne hem işi yapıyor hem yapılan işten etkileniyorsa buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Dönüşlü çatılı fiil diyoruz. Evet, tekrar ediyorum. Ne yenmiş hakkı, kim yemiş hakkı belli değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu sözde öznedir ve edilgen çatılı bir fiildir sevgili arkadaşlarım. Evet.
Arkadaşlar son bir tane daha çözmek istiyorum. Ondan sonra bitireceğim. Özne yüklem ilişkisine göre aslında diğer soruda dersi sonlandıracağımı söylemiştim ama bir tane daha çözeyim. Özne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır demiş. Özne yüklem ilişkisinde neye bakıyoruz? Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Bu şehirde yağmur altında dolaşılır. Dolaşılır. Şarkılar mırıldanılır geceleri, mırıldanılır. Binlerce insan gelir gider sokaklarında. Gelir gider kim? Binlerce insan. Bütün bu yollardan tramvayla geçilir. Geçilir yüklem. Gelin arabası itinayla süslenir. Ne süslenir? Gelin arabası. Şimdi arkadaşlar A şıkkında bu şehirde yağmur altında dolaşılır. Dolaşan kim? Belli değil. Edilgen. Şarkılar mırıldanılır. Şarkıyı mırıldayan kim? Belli değil. Edilgen. Bütün bu yollardan tramvayla geçilir. Geçen kim? Belli değil. Edilgen. Gelin arabası süslenir. Ne süslenir? Gelin arabası. Kim süsler? İşi yapan kim? Belli değil. Bu da edilgen. Fakat C şıkkında binlerce insan gelir gider sokaklarında. Kim gelir gider? Binlerce insan. Bu bir gerçek öznedir. İşi yapan kim? Binlerce insan. Burada gerçek özne olduğu için arkadaşlar bu nedir? Etken çatılı bir fiildir. Evet. Bir dahaki dersimizde buluşmak temennisiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.